Deren'le parka geldik. Teyzesiyle.
Evet.
Arkadaşlara merhaba de.
Arkadaşlar merhaba, bugün parka geldik. Hadi gidelim.
Nereye gidiyorsun bekle.
Ha?
Nereye gidiyorsun?
Parka.
Yetişemiyorum. Yetişemiyorum sana. Deren koştu gitti, biz kaldık. Deren kaydıraklara mı bineceksin?
Evet.
Hangisine bineceksin?
Ben pembe seviyorum.
Pembeye mi biniyor? Hangisi pembe? Pembe yok ki.
Pembe ama. O zaman turuncudan kayarım ben de. Hadi gelin şurada bekleyin.
Tamam. Oradan bekleyelim.
Evet. Tut anne.
Tutuyorum.
Önce bu kayacak. <laughs> Sonra ben.
Hadi.
Bak bir şey yapacağım.
Hayır, düşersin, öyle yapma. Kuzucuğu niye attın sen yere?
Hayır, kendisi kaydı.
Kaydı mı? Hoppa. Kay, yukarı çıkma, buradan kay.
Ama oradan.
Oraya mı gideceksin?
Tamam mı? Oradan.
Tamam, bir yeşilden kay o zaman, tamam. Hadi çık.
Orası çok hızlı ama.
Tamam olsun. Kay. Kuzucuk da kayıyor. Oy, ay beni de çiğnedi bunlar. Kaydı kaydı kay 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 kay. Aa! Çizmelerin de ne kadar güzel senin.
Bakın.
Bakayım bir.
Yanmıyor.
Işıklarım var.
Evet.
Ama sen o çizmeleri ters giymişsin ya. Dur orada çıkarma. Bak şura gel Deren. Şura çime gel. Çimin üzerine.
Burada.
Tamam, orada değişir.
Üstüme yanıyorum gibi.
Doğru mu şimdi, baktın mı?
Evet bak. Bakın arkadaşlar.
Bakayım bir. Doğru mu?
Şimdi olmuyor.
İkisini düz tut bir.
Bak yandı.
Yandı mı ışığı?
Dur ama kolgede olur.
Olsun olsun. Hadi sen kaydır abin.
Hayır bak bak. Böyle. Bak.
Işıklarım yanıyor çizmenin.
Evet.
Dur bakalım.
Bunu pazardan almıştık değil mi?
Yanmıyor.
Bak.
Evet, şimdi yandı.
Ama kolgede daha iyi olur.
Evet.
Arkadaşlar orada çöp de var.
Ne var?
Bak çöp.
Evet.
Arkadaşlar destek anne.
Parkta mı çöp var? Ha, şuradakini mi diyorsun? Evet. Çöpleri oraya atacağız.
Evet. Ama ben şimdi çöp yok değil mi?
Şimdi çöp yok senin elinde. Hadi kayabilirsin şimdi.
Ama bu var.
Evet.
Çöp değil ama. Aa, o çöp.
Deren. Yukarı mı çıkıyorsun? Ne tarafa gittin? Bu tarafa gel.
Arkadaşlar deremiyor.
Göremez arkadaşlar.
Tutun. Tutun hadi.
Yavaş yavaş kuzuyu kucağına al, korkar.
Korkar mı?
Evet.
Hızlı mı çünkü bu?
Evet, kucağına sarıl, sarıl, korkar. Kuzucuk korkar. Hoppa. Nereye gitti Deren?
Arkadaşlar bak böyle yapın ve bunu tutun. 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 Şimdi bak ne yapacağım arkadaşlar. <laughs>
Yapma öyle ama, yapma, yapma, düşeceksin bak.
Ama çıkacağım buradan.
Öyle çıkamazsın, düşersin. Hayır Deren, hayır. Deren hayır.
Hayır.
Arkadaşlar Deren şimdi düşüyor. <laughs> Gitti.
Hayır.
Bak gördün mü?
Bir daha.
Hadi. Hadi. Çıkamaz ki, çıkamaz. Düşer şimdi. Arkadaşlar başardı. Deren başardı. Alkış, alkış. Aa, hadi gel. Nereye gittin?
Merhaba pencere.
Pencereden mi bakıyorsun?
Evet.
Merhaba.
Al size ayak.
Hayır.
<laughs>
Gel kay da şuraya da gidelim. Bak orada salıncaklar var. Başka şeyler var. Bakalım gel.
Arkadaşlar size bu oyuncakları öğreteyim mi?
Evet.
Hadi gel. Gelin sesleri duyuyorum.
Neymiş o? <clears throat> Balık mı?
Evet.
Bin bakalım bir üstüne.
Nasıl sallanıyor biliyor musun arkadaşlar?
Hı.
Sesler diyoruz.
Hadi. Hı. Yavaş yavaş balıkla gidiyorsun.
Balıkla gidiyoruz.
Evet.
Anne.
Hı.
O parkur kaydırağa gitmiştik değil mi?
Evet.
Ama